Ben de gelmeden önce arabayı tamire bıraktım. Taksiye de binmek istemedim açıkçası.
Bana da iyi oldu. Bacaklarım açıldı. Hava aldım.
Ha bu arada taksiye binelim falan diye sormadım sana ama kızmadın bana değil mi?
Yok ya. Yani ha yürümüşüz ha taksiye binmişiz. İki sokak ötede zaten. Benim arabayla gitseydik keşke.
İki sokak ilerideki markete mi?
Öyle mi? Ha, bana daha uzak gibi geldi de.
Ayakkabılarından dolayı öyle gelmiştir sana. Benim yanımda çalışacaksan önce şu ayakkabılarına bir çözüm bul.
Ee, yok ayakkabılarım kalsın. Ben sana şöyle bir çözüm önerebilirim. Ee, ben senin şoförlüğünü yapayım. Getireyim götüreyim. Hiç gocunmam yani. Sıkıntı değil benim için. Ne olur yürümeyelim.
O zaman nerede göreceksin bu güzellikleri? Sokakta akıyor hayat küçük hanım. Hem biraz insan görmüş olduk işte, fena mı? Bence sen benim yanımdayken önce şu kafanı, sonra da ayakkabılarını değiştir.
Şansımıza bugün de ayakkabılarım yürüyüşe uygun.
Şanslıyız o zaman desene. Ustacığım kolay gelsin. Bana patates kızartması, Amerikan salatası, kornişon turşu ve sığdırabilirsen bir de sosis. Ha, mayonez ve ketçabı unutma. Bol olsun.
Siz hanımefendi?
Aynısı. Bayılacaksın.
Aa, şimdi benim bayılmam için bazı şartların yerine gelmesi lazım. Ustacığım sen şimdi onları bırak. Ne yap biliyor musun? Bana o yeni sosislerden açsana. Onları al. Böyle çaprazlamasına üç tane kesik at. Ondan sonra güzelce pişir.
Sosislerimizi kestik mi? Kestik. Sosislerimizi ızgarada en fazla iki dakika çeviriyoruz.
Gecenin bu saatinde sosis mi yiyeceğiz? Ya ne var? Alt tarafı sosis. Kızım, şef onu bize özel yapar. Öyle her zaman da yapmaz. Ancak keyfi yerinde olacak falan. Bak şimdi parmaklarını yiyeceksin.
Diğer elemanlar bu gece erken çıktıkları için ne kadar üzülecek sen biliyor musun?
Sosisler ızgarada pişerken üzerlerine kimyon gezdiriyoruz.
İlk defa sosise kimyon atıyorum.
Çok yakışıyor.
Ee şimdi ne yapacağız abla?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi sen o sosisleri al. Böyle ekmeklerin arasına koy.
Hı.
Ha, yok hazır ketçaptan değil. Sosislerin kendi sosu var ya. Onlardan koy. Böyle güzelce gezdir. Böyle bol sos olsun. E, ustacığım sen şey yaparken, o sosu hazırlarken şey koyuyor musun? Az şeker, biraz da karabiber atıyor musun içine?
Yo.
Ah, bir dahaki sefere öyle yap, çok güzel oluyor.
Teşekkür ederim.
Sen ne güzel olmuşsun öyle.
Efendim?
Sosisli diyorum hayatım, sosisli. Harika olmuş. Çok güzel gözüküyor.
Ee, bu senin olsun o zaman.
İkisi de aynı.
Hmm. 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 Hmm.
Hmm.
Çok güzel.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Ben böyle lezzetli sandviç yemedim.
Hı. İyi olmuş ya, fena değildi yani, güzeldi. Ama sen bir de benim dediğim sosla dene. Gör o zaman lezzetin.
Pelin'le misin? Söylediklerimi unutma.
Ya Pelin bir şey diyeceğim. Benim acil kaçmam gerekiyor. Ha unutmadan akşam sakın plan yapma. Bir kulübün açılışı varmış, davetiye geldi. Süper bir organizasyon. Benim için çok önemli.
Tamam. Sen şey yapsana, gelmeden bir iki saat önce haber ver bana. Ben de hazırlanırım.
Oldu da senin bir planın falan yok muydu ya? Kızmadın mı bana?
Yo, yok bir planım. Yani madem senin için de önemli.
Peki o zaman. Öptüm. Görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim canım, nasılsın?
İyiyim Pelin'cim. Hayatım, derneğin yıllık yemeğini vereceğimiz restoranda anlaşmazlık yaşadık. Birkaç arkadaşa daha haber verdim ama acil yeni bir mekan bulmamız lazım. Senin bildiğin bir yer.
Filya restoran var.
Ben bilmiyorum ama sen iyidir diyorsan.
Yine kelime, harika bir yer. Ya şefi de benim zaten çok yakın arkadaşım. Yani ben şey yaparım ya, konuşurum, hallederim. Hiç sen uğraşma canım. Tekrar merhaba.
Bari bir yirmi dört saat geçseydi aradan.
yirmi dört saat çok geç olabilirdi. Şimdi konuşmamız lazım.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Ha çok arzu ediyorsan tekrarlarım da.
Bensizlik sana hiç yaramamış. Ya daha üç saat geçmedi, bir huysuzluklar, bir ukalalıklar.
Kişisel alanıma müdahale ediyorsun. Bu da beni huysuzlaştırıyor.
Üf, şef bu sefer ağır konuştu.
Ama doğru konuştu. Ne var ya? Pelin'i kovsun demiyorum ama o da ilk günden böyle adamın karşısına çıkmasın.
Kişisel alan dediğin umuma açık restoran.
Karnın acıktıysa çocuklara söyleyeyim hemen siparişini alsınlar.
Ya belki önemli bir şey söyleyeceğim. Bir dinlesen anlayacaksın.
Ne söylersen söyle bundan sonra zaten kanıtsız inanmayacağım.
Bir şeyi eksik söyledim.
Yalan söyledin. Seni bir kere affettim. Eğer gitmeni sağlayacaksa yalanını da affedeceğim. Oldu mu?
Oldu. Madem beni affettin, profesyonelce bir şey konuşabilir miyiz?
Profesyonelce.
Yine mi aynı konu?
Hayır şefim, bu sefer başka. Sizin için bir sakıncası yoksa bizim dernek bu seneki yemeğini Filya'da yapmak istiyor.
Ay, ah Meliha abla.
Ay buna yakalanmayaydık iyiydi de. İyiyim Meral kızım, sen nasılsın yavrum?
İyiyim abla.
Meliha mı o?
Evet o, Meliha abla.
Sordun mu gerçekten dövmüş mü Necip'i?
Allah'ım. Ağzıyla sormadı da gözleriyle soruyor. Hani lafı nasıl olur da oralara getiriveririm acaba diye gözleri felfecir okuyor. Ha?
Yok abla ya, vallahi günahımı alıyorsun. Sen annemi bilmiyor musun?
Dövdüm. Evet, dövdüm yavrum. Sokağın orta yerinde patlatıverdim şamarı.
Aa, doğruymuş ha. E abla, evden de kovmuşsun güya.
Canım. Yavrum, siz ne duyduysanız doğrudur çocuğum. Yani Necip hakkında ne diyorlarsa o öyledir annem. Rahatladın mı yavrum? Gazın gitti mi anneciğim?
Ay e, peki ne oldu Meliha abla? Ha? Necip yine ne yaptı?
Meral, istersen şansını daha fazla zorlama kızım. Ha? Ya zaten benim hey heylerim üstünde son zamanlarda. Hırsımı senden almayayım yavrum.
Niye dövmüş Necip'i, ne diyor?
Onu demiyor. Necip hakkında duyduklarımız doğruymuş.
Şerefsiz! Dost tutmuş bir de.
Telefonla da söyleyebilirdin.
Neyi?
Ayarladığın yemeği.
Ayrı kalamadım daha fazla. Buraya gelmek istedim. Bunu mu dememi istiyorsun?
Yok, ben o yüzden söylemedim. Yani o kadar işinin gücünün arasında
Ama bu doğru.
buna inanması zor. Çünkü burada pek iyi anıların yok.
Ama ilklerim var. Mesela ilk defa paspas yaptım. İlk defa tuvalet temizledim. Hatta ilk defa marul yıkadım. Biliyor musun? Ya ben böyle marulun tek tek yaprak yaprak ayrılıp öyle yıkandığını bilmiyordum. Şey sanıyordum böyle marulun direkt hani öyle suya tutulup yıkandığını.
Desene biz seni sıfırdan almışız.
<laughs> Öyleydi. Ama ne bileyim yani alışmıştım. Gayet mutluydum burada.
Ben de ne kadar çok üzüyorum, ne kadar çok eziyet ediyorum, yoruyorum diye sevinmiştim.
Vay intikamların efendisi. Şuna bak bir de söylüyor.
Bende yalan yok.
Bende var mı? Ya baksana ilk ben başladım itiraflara.
Ona da itiraf mı denir ya? Marul yıkamak, paspas yapmak.
Ya dayanamadım geldim diyorum. Bundan büyük itiraf mı olur?
O, evet. Yani o da itiraf sayılır aslında. Yani buranın muhabbeti çok güzel, hani eğlenceli.
Ama asıl neyi anladım burada biliyor musun?
Neyi?
Sen beni çok sevmişsin. Ben de seni çok derin üzmüşüm. Ve anladım ki böyle kolay kolay affedilecek bir şey değil.
İçeride söylemiştim. Duymadın galiba. Affettim seni dedim.
Ya nasıl inanayım ben sana? Baksana söylerken gözlerimin içine bile bakmıyorsun.
Pelin. Bak ben...
Tamam neyse sus tamam. Tamam ne yapayım yani? Senden içinden gelmeyen bir şey bekleyemem. Razıyım ben kaderime. Sonsuza kadar mutsuz olarak kalsam da razıyım.
Ya Süheyla Hanım, dediklerinizin hepsini yemin ederim yaptım. Hatta üstüne kendimden de kattım ama yok. Sinirlenmeyi geçtim. Hatta o salçalı sosisi görünce üstüne bir de bana teşekkür edecekti ya.
Allah Allah. Akşam bir görüşün de öyle hemen pes etmek yok. Hadi.
<laughs> Ne oldu? Yüzünüze gözünüze bulaştırdınız değil mi pilavı?
Rıza konuşmaya başladı. Aklına bir fikir mi geldi? O zaman aklına bir fikir gelene kadar da susup oturacaksın. Tamam?
Ya biz bu kıza nasıl teşekkür edeceğiz abi ya? Vallahi kıyak üstüne kıyak. Başak'la tanıştır, mekanı yürüt. Ne diyeyim ya?
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Seve seve. Ya birbirimize yardımcı olacağız tabii.
Benim de senin için yapabileceğim bir şey olursa eğer...
Daha ne yapacaksın ya? Sayende talihim döndü. Gerçi beni bu kadar erken kovmasaydın, işin biraz sağlamasını yapsaydım daha güzel olacaktı ama.
Ee, Sinan, konuklarımıza böyle özel bir şeyler yapalım abi.
Dur bakalım annemden tarifi bulabilirsem eğer. Babamın tatlısının tadına ilk kez bakma şerefine onlar erişir.
Vallahi biz öyle kolay insanlar değiliz. Yani kolay kolay yemek beğenmeyiz. Bence ben bir ara geleyim böyle menüde kalori hesabı yapalım seninle.
Hepsini müdavim edeceğim. Kendilerine diyetisyen arayacaklar.
Ee, tuvalet temizlemiyorsan ve sizin o yeni ortağınız ortalarda yoksa mekanınız da muhabbetiniz de çok güzel oluyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.